Evet, şimdi de söylediğim gibi dönelim. Şimdi B kıyısına geçeceğiz. Buna da biraz kasacağız. Tamam. Bu da bu da bu da bu da. Bir hıyar geldi. Hıyar oğlu hıyarları kapattı. Biz de mal gibi ortada kaldık. Aman. Dünyanın en güzel hikayesi. Oğlum herkes ölmüş, biz burada hala uyuyoruz ya. Ana diye uyandık. Abi ya hiç bilmiyorduk. Aa. Ama lan. Ah tamam. Yo, ben B yapmayacağım ben. A A B yaptım. Bana o böyle yap diyor ama. Bam. Tamam. B'ye basınca olmuyor ki. Acaba hiç paramız oluyor mu? Onu merak ettim. <laughs> Oh my god. 9. Normalde 0. Oha. Şunlar öyle. O kadar nabuz ki. Burada şeyler var. Tamam, Kaplumbağa köyünden başlıyoruz. 0. Ama biz gittikçe yapacağız. Hatta C'yi de yapacağız. Tamam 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 hemen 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 çıkacağım. Ben yine yarım saat para mı toplayacağım ya? Yok, onu hemen yapmayız. Onu yaparız. Yürü git. Şimdi ne vardı kurtaralım? Ya en zorlarından birini hatırladım. Attı mı? Aşağı. Belki onu da yaparız. Burada alıp oraya koyduk. Ver paramı. Açıyor. Abi en sevmediğim görev ya. Bam. Lan hıyar. Hıyar. Bak ne yapıyor?
Tamam. Ha, ilk önce bu. Bak. Geçti. Aa! Olabilir. Evet, bunu attı. Mavi, aç, kırmızı. Yes. Tamam. İyi. Kurtardık. Ben ekran yapıyorum. Oğlum bizim hangi arabamız kaldı ya? Bunu alalım. Bunu da kurtardık. Oğlum gözlüğü bana versen ya. Satarız. Satarız. Bir tane daha izliyoruz. Allah ölüyoruz. Biz burada sonra hep böyle yan sol. Sol sağ sol sağ yapıyoruz. İlk önce şunu bir alayım. Koyar oğlum koyar. Ne kurtaracağım? Oy yaparım zaten. Tam 50 paramız var. Kıyar. Sen bizi geldin ya. Hayırdır oğlum sen? Ah bak yaparım. Uy, easy man. Aman Allah'ım, ben onu nasıl öldüreceğim? Yok, yapma. Zor gene abi sana. Ben para. Koyacağım. Gel lan, hadi lan. Havalılık yapmaya çalışıyorum. Böyle öldüreceğim. Gel lan. Hatta bir tane fazla yapmış. Girelim hemen. Boss fighting. Kaplumbağa golem. Yo yeah. Ne oluyor lan? Şimdi hemen düşecek. Tamam. Aman Allah'ım. Ne yapacağım? Şimdi olacak. O kadar büyük. Yukarı.
Allah. Abi dur abi, ver lan anahtarımı. Tamam. Ya oğlum burada verdik bu. Tamam artık de. 41. Yani kurtardık herkesi de. Ya bir kişi kaldı. Abo açtık mı lan? Ya abi ben şuraya gitmek istiyorum. Koca ev. Bu arada bana söyleyebilirsiniz. Buluşabiliriz de yayın yapmayı bilmiyoruz. Heh, bak 50 param oldu, açıldı bu. Cuklayacağız boş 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 hadi açık. Hadi bakalım bu sefer ne çıkacak? Kırmızı cuklayıcı. Mahmut. Bunun artı Mahmut. Mahmut. Oğlum burada bir tane bebek oluyordu. Dünyanın en önemli detayı. Ya var ya bak ben ne biliyor musun? Şunu hiç sevmedim ya. Benim tablette nedense böyle reklamlar izlenmiyor. Olmuyor. Akça bulucu bile yaparım. 6 can net yaparım. Oğlum en iyisi ya. Bir de orada 100 kere yapıyorsam. Oy. Ya oğlum oraya bile giremiyorum ya. Bir tane kurtarıp hemen oradan giriyorum. Benim ne amacım var? Ha. Benimkiler geldi. Şurada değil mi? Ha, şuradan çıkılıyor. Yok orada da değilmiş zaten. Oh ho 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 ho. Ho ho ho. Şimdi marş marş lan. Şimdi size bir şey göstereceğim. Nerede o? Burada bir tane Adam vardı. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben. Ya ben internetteki ben gibi. Yani o yani benden kastediyor. Anlıyorum. Bizim işimiz ben mi? Şurada bir adam vardı. O söyledi de yok artık. Galiba. Gözükmüyor. Oh. Ya böyle hemen ölüyor ki ya. Abo. Hop. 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 Aa. Aa. <laughs> Tek atıyorum. Burada yetim var. Ah ah. Burayı biliyorum. Nefret ediyorum buradan. En sevmediğim yer burası. Çok kırıcalar ya. Çok hıyarsınız ha. Nerede lan bunun anahtarı? Anahtar nerede? Oğlum. He. Tam da burada anahtar anahtar. Hemen. Aman. Allah. Aldım. Tamam. Kurtardık. Tamam. Kurtardık. Şimdi şeye bak. Çöle mi gidecektik? Dönelim bir. Bitirsek mi ya? Heh. Şuraya gidecek. Buraya değil. Orada bir tane rozet veriyorsun. 31 mi? Ya bakın hep bu daha hızlı ya. Bana göre. Ama ben beceremedim. Yarım saat. Bakın buradan kolay yol var. Bu arada ben burada hep takılıyordum. Ne bileyim şu var ya hıyar. Hep benimle konuşuyor. Bu en güzel şarkı ha. Şurada bir şey var. Oh! En iyisi. En sevdiğim emoji. Bana emoji mi ver? Hı?
Bunu da takak. Bunu da bunu. Ben yokum arkadaş. Ay bu yani göstermiyor. Ah, benim emojim be abim. Tamam. Bugünlük bu kadar yeter. Abicim bekle, seninle bir daha konuşayım. Konuşamıyor muyum lan? Hayır. Aa, kırmızı. Ben katil. Bunların yapanın her şeyi benim. Hadi görüşürüz ya. Çok uzadı.